İyi akşamlar değerli futbol severler. Bu akşamki konuğumuz Galatasaray'ın değerli teknik adamı, son 2 senenin şampiyonu Emre Çolak. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. Ve sevgili efsane yorumcularımız, sizler de hoş geldiniz. Hoş bulduk Ersin. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hocam hemen başlayalım. Ligimiz bu sene tansiyonu çok yüksek başladı. Neler diyeceksiniz? Vallahi aslında bu futbol ikliminin kimseye faydası yok. Öyle değil mi Caner abi? Tabii hocam, bizim zamanımıza göre bayağı değişti. Bizde de gerilim olurdu ama futbolcular birbirine ana avrat sövmezdi canım. Siz küfür etmez miydiniz hocam? Ya ediyorduk da şu an yorumcuyum, küfretmiyorum Ersin. Caner hocam doğru diyor Ersin. Futbolcular resmen şimdi provoke etmek için sahaya çıkıyorlar. Senin bir Galatasaray deplasmanı vardı hocam. Vardı da şimdi yorumcuyuz canım. Peki Mauro, sen neler diyeceksin? Ya Fenerbahçe'nin sağ açığı bu hafta Rizespor'a attığı golü Galatasaray Başkanı'na armağan etti. Geldiğimiz noktaya bakın arkadaşlar. Başladığımız noktaya da bakalım mı hocam? Yorumcuyuz Ersin, karıştırma oraları ya. Ersin, biz sahanın içinde hırlaşırdık ederdik ama sahanın dışında hep dosttuk. Gece eğlenceye beraber giderdik, öyle değil mi Mauro? Tabii canım. Vallahi hocam dejavu oldum şu an ya. Yıllar önce Volkan Demirel, Tümer Metin, Ümit Karan'la program yapıyordum. Onların da saha içinde maşallahları vardı ama onlar da böyle sizin gibi konuşuyordu. Ya Ersin bak, geçen hafta Emre Mor'un programını izledim. O da biliyorsun Batuhan Karadeniz gibi program yapıyor. Onda selam olsun buradan. Şunu dedi Emre. Biz örnek olamadık ama şimdiki futbolcular örnek olsun dedi. Hocam örnek olmasalar da olur ya. Onlar da yıllar sonra sizin gibi böyle takım elbiseyi çekerler. Karşıma saygın bir şekilde otururlar. Ne olacak?